Halıma yemek döküldü, lekesi çıkar mı?
Öncelikle halınızın cinsiyle alakalı bir durum. Şimdi normal akrilik ve sentetik halıysa evet çıkar. Ama halınız yünlü bir halıysa ya da işte Nepal, bambu, Çin, el dokuma bir halıysa biraz zor çıkar. En önemli konumuz evde kullandığınız deterjanlar. Bunu lütfen rica ediyoruz. Birkaç röportaj öncesinde de söylemiştik. Ee, çok fazla evde müdahale etmeyin. Evde müdahale etmezseniz burada yüzde seksen, yüzde doksana kadar çıkartabiliriz. En önemli sıkıntı yaşadığımız lekelerin başında sıvı yağ geçiyor. Ee, sıvı yağ sade olarak döküldüğü zaman çıkarmamız çok zor. Defalarca yıkadığımız da oluyor. Ama her halıya her müdahaleyi yapamıyoruz. Yani mesela sıcak suyla, e, yıkayıp çıkarmamız lazım yağ lekesini. Ama her halıya bunu dökemiyoruz maalesef. Sentetik halıya dökebiliyoruz ama Nepal halısına dökemiyoruz. Bambu halıya dökebiliyoruz ama ipek halıya dökemiyoruz. Kahve lekesi mesela basit bir lekedir ama evde uğraştığınız zaman, e, bu sefer biz çıkarmakta çok zorlanıyoruz. Bunu kaç kere söyledim. Evde dökülen lekelerle rica ediyorum uğraşmayın. Çünkü bizim çıkarmamız daha zor oluyor. Yani hiçbir şey dökmeseniz halınızdaki leke yüzde doksana kadar çıkacak belki ama kullandığınız ilaçtan dolayı bizim çıkarmamız birazcık böyle imkansız hale geliyor. O yüzden sizden ricam lütfen evde uygulama yapmayın. Bu her halı için geçerlidir.